Herkese merhaba, bugün yepyeni bir inceleme videosuyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar yazın kampa gittiniz. Böyle çadırın içi sıcak, havasız. Böyle bir alttan alttan essin, püfür püfür böyle bir yerden serinlik gelsin dediğiniz zamanlar oldu mu? İşte bu ürün tam da bu ihtiyacı karşılayacak amaçlarda üretilmiş. Hem aydınlatma amaçlı kullanabiliyorsunuz hem de vantilatör olarak kullanabiliyorsunuz. Üstelik şarjlı, yani ekstra bir güç kaynağına bağlı kalmadan seyyar bir vantilatör. Şimdi ben de bu ürünü yeni aldım Tchibo'dan. Kutusunu açmadım. Birlikte kutusunu açacağız ve inceleyeceğiz. Gerçekten iş görecek bir ürün mü? Buna birlikte karar vereceğiz. Şimdi kutusunu açalım. İlk olarak bize şarj kablosu karşılıyor. Bu kablonun uzunluğu yüz seksen santim. Yani gayet uzun bir kablo. Bu arada micro U S B. Bunu kenara alıyorum. Ve vantilatörün kendisini çıkartayım bir. Tchibo'da bu ürün yüz on lira. İçinde kullanma kılavuzu falan çıkıyor ama bunları kenara alıyorum. Evet, ürünün kendisi bu. yirmi bir santim uzunluğunda. Şöyle bir yakından göstereyim size. Şu arkada hem şarj girişi var. Açabilirsem. Lan niye açılmıyorsun? Açamadım, görüyor musun? Açılmasın diye mi yaptınız ya? Evet, sonunda açabildim. Arkasında hem şarj girişi var hem de telefonlarınızı şarj edebilmek için burada bir U S B çıkışı var ama bunun zaten bataryası ne kadar ki, yani ne şarj edebilir? Gerçi fena da değilmiş. üç bin altı yüz miliamper bataryası varmış. Yani telefonunuzu şarj edebilir. Ürün bu şekilde. Vantilatörlerin şeyleri keçe gibi bir malzemeden üretilmiş. Pervanesi. Ön tarafındaki şu kısımda aydınlatma, yani led ışığı da burada. Şimdi acaba beklentileri karşılar mı, böyle bize püfür püfür bir serinlik verir mi? Onu bilmiyorum ama ilk baş şunlardan bahsedeyim. Hem bu çadırın tavanına asabileceğiniz burada bir askı aparatı mevcut. Hem de derseniz ki bunu yere koyayım ya da masanın üzerine koyayım derseniz de şöyle bir çerçeve gibi koyabilirsiniz. Rengi falan güzel ama boyu biraz büyük gibi geldi bana. Şu üzerinde iki tane tuş var. Şuraya bir netlerse. Bir tanesi ışığı açıyor. Bu birinci kademe. Üç kademeli bu arada. Bu ikinci, bu üçüncü. Gün ışığı renginde bir ışığa sahip. Şöyle göstereyim. Fena değil, güzel aydınlatıyor. Bu bir daha bastığınızda, yanlış yere bastım.
Buradaki pervane işareti olan düğmede vantilatörü çalıştırıyor. Bir kez bastığınızda birinci kademede, bu da bu arada iki kademeli olarak çalışıyor. Aslında fena değil, evet. İkinci kez bastığınızda biraz daha hızlanıyor. Ve sessiz çalışıyor bu. Rahatsız etmez çadırın içinde. Şunu da şöyle koyayım bir. Vallahi püfür püfür. Gerçekten hava veriyor. Oh, alttan alttan böyle çadırda es- eseceğini düşünürsek gerçekten iyi bir ürün. Bu arada biz serinlemeye devam ederken bazı teknik bilgiler vermek istiyorum. Gerçekten iş görecek bir ürün, onu söyleyeyim. Kablosunun yüz seksen santim uzunluğunda olduğunu söylemiştim. Ürünün boyu yirmi bir santim. Ağırlığı da yaklaşık altı yüz gram. Ya böyle rahatsız edecek bir ağırlığı yok. Ee, ürünün fiyatı yüz on lira. Ama şöyle söyleyeyim, zaten şarjlı bir çadır lambası zaten altmış liralardan başladığı için bu ürün hem vantilatör olarak da kullanacağınız için bence fiyatı makul. En azından ben öyle düşünüyorum. Bataryası tamamen doluyken yanma süresi üçüncü kademede yaklaşık on saatmiş. Gayet yeterli. Ve fanı ikinci seviyede, yani tam güçte çalışırken on iki saatlik bir bize serinlik sağlıyor. Eğer ilk seviyede, yani birinci seviyede çalıştırırsanız o zaman otuz saatlik bir serinlik sağlıyor. Gayet yeterli. Hani gece yatarken basarsınız. Sesi de çok rahatsız etmiyor. Bir de eliniz meliniz geldiği zaman da zaten acıtan bir şey değil. Pervaneleri keçeden üretilmiş. O yüzden ürün benim hoşuma gitti. Gerçekten gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Bu arada bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bunu da hatırlatayım. Evet, ürün gayet kullanışlı, güzel, pratik. İş görecek bir ürün. Bunu yazın kampa gittiğinizde çadırın içine asarsınız. Oh, alttan alttan, üstten üstten, püfür püfür eser. Hem de aydınlatma amaçlı kullanırsınız. Sizi mağdur etmeyecek, kamplarınızı böyle zehir etmeyecek, keyifli hale getirecek bir ürün. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.